Kanki buraya bir selamun aleyküm diyelim. Şöyle Akali'ye bir tane E. Tamamdır, güzel. Pantheon'u boş ver. Caitlyn'e dön abi. Caitlyn önemli. Ultimiz bitti ama keseriz herhalde. Kalkan yayı çalıştı da tamam, kestik. Öldük mü biz buna? Buna herhalde ölmüyoruz. Vur oğlum. Vur oğlum. Vur oğlum. Çok güzel. Ama bu bizi keser. Lan gel lan. Oğlum çok can, çok can çalıyorum. Konuşamıyorum. Hadi quadra. Ultim geliyor. Tamam, W'den kalkan alıyorum. Çok fazla can, can kazanıyorum. Lan konuşamıyorum. Oğlum lan kaçma. Abi kessem bile quadra'nın süresi bitti ya. Ama seni keseceğim. Ya abi senin skillin kaç saniyede geliyor? Öl lan. Şükür. Allah'ım ya Rabbim. Oğlum çok iyiydi be. Arkadaşlar yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda yine bir kardeşimin isteği üzerine. Zaten ben de çekmek istiyordum. Ee, bir Olaf videosu çekeyim dedim. O kardeşimin de yorumunu koyarım buraya. Va diye bağıran adamı oyna demiş. Aklıma Olaf'tan başka bir şampiyon gelmedi açıkçası. Bu arada Olaf da benim oyuna başladığımdaki ilk mainlerimden olur. Yani iyi oynadığımı düşünüyorum. Bakalım neler yapabileceğiz. Lütfen hoşunuza giderse videoyu beğenip abone olup yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Şimdi oyuna geçelim. Bu arada derecelideyim. Ama efsane derecede. Efsanevi dereceli de. Heh, diyemedim. Baba ben konuşamıyorum ya, yemin ederim. Neyse halledeceğiz. Efsanevi dereceyle de ufaktan başlayalım. İlk efsanevi derece videom Irelia ile başladı. Artık Olaf'la devam ediyor ikinci video olarak. Efsanevi derecede kasmak istiyorum. Genelde solo girdiğim için efsanevi derece girmek daha mantıklı oluyor arkadaşlar. Yeni güncelleme ile zaten Master'a ulaşamamış insanlar, yani bu sezonda Master'a ulaşamamış kişiler efsanevi derece giremiyor. Bu arada bizim Garen'in flash'ı gitti. Şuraya bir tarayıcı açayım. Tamam, totem yok. Ninja Gang çok uygun gibi gözüküyor. Şurada da totem yoksa tamamdır. Ama kanka ölme. Senin için flash attım. Ölme. Öldü ya. Ölmeseydi çok worth'tü de neyse. Ne diyordum ben? Şu yengeci de alayım bu arada. iki saniye sonra çıkacak. Baltayı erken attık ya. Neyse arkadaşlar. Ne diyordum? Efsanevi dereceden bahsediyordum. Yani şu an oynadığımız insanlar bu sezon Master'a gelmiş insanlar. Master ve üstü de olabilirler. Yani derecelerini oyundan sonra görebiliyoruz anca. Ama kesinlikle bu sezon Master olmuş kişiler. Yani yüksek elo denilebilir arkadaşlar. O yüzden sıkıntı yok. Eğer siz de solo giren biriyseniz efsanevi dereceye girebilirsiniz. Eğer tabi Master Ligi'ne de ulaşabildiyseniz efsanevi derece takılın derim. Çünkü Herkes tek olduğu için daha adaletli oluyor dereceli maça göre. Dereceli maçta karşınıza iyi oynayan pireler denk gelebiliyor. O yüzden ben solo girdiğim için benim tercihim efsanevi derece oluyor. Siz de tercih edebilirsiniz. Şimdi bilgilendirme bittiğine göre şu oyuna bir fokuslanalım. Kardeşim yukarıda ne oluyor, hemen bir koşayım. Böyle paltayı bir koyayım. Git la buradan. Vallahi anında gitti. Bir saattir ninja genge yattım ama aha, karşı orman geldi. Yaklaşın bebişlerim. Gel bakayım buraya. Gel bakayım, gel gel. Kanki seni her türlü keseceğim. Seni, seni her türlü keseceğim. Ama abi ya kule o kadar fazla vuruyor ki yaşayamıyorum ki. Önceden olsa oradan çıkardınız ama önüme bu sefer de Xin Zhao denk gelecekti. Ölecektim de yani en azından kuleye ölmezdik. Şimdi yeni güncellemeyle kuleler inanılmaz fazla vuruyor arkadaşlar. Yani tahmin edemiyorsunuz. O yüzden çok dikkatli olun kule altına dive atarken. Buraya yine Ninja Geng'e geldim ama kulenin altında sadece trash olduğu için hiç zorlamıyorum. Hemen yengeci alıverelim. Al baba, al baba, al baba. Tamam. Bak bak bak. Caitlyn buraya geliyor. Eğer burada totem yoksa öldün. Buna ultimi kullanmamaya çalışacağım. Gel bakayım babacığım. Şöyle Q. Bir Q daha. Güzel abi. dört yüz gold. Nice. İlah sindiren bitti. Hemen almaya gidelim şu ilah sindireni. İlah sindireni aldığımıza göre ilahları sindirebiliriz arkadaşlar. Önceden midemde ağrı yapıyordu. Şimdi yapmayacak. Mesela Pantheon kendine ilah diyor değil mi? Gel seni bir sindireyim kardeşim. Gel bakın buraya gel. Gidin bunu. Lan. Lan abi. Oğlum adam gitti. Yemedi mi E'yi? Nasıl gidiyor ya? Ölmesi lazımdı. Allah'ım çıldıracağım ya. Bizimkini kovalıyor da şu Zinzaho dur. Geliyorum kanki. Nerede lan bu Zinzaho? Oğlum arkamdan geliyor. Kanki merhaba. Kanki merhaba. Oğlum çok vuruyorum ha. Baksana hasara. Bundan da dört yüz gol çok iyi. Oraya devam edemeyiz. Pante- Pantheon bizi de keser. Pantolon. Tamam, eli yedik, bir şey yapamaz. Kanka onu keseriz lan. Ama yok, kesemeyiz. Arkasında şey de var. Ee, Akali. Orman dönelim de ben şu alameti almak istiyorum. Niyet ettim balyoz kafayı almaya. Ufaktan gizliden ben bunu alıyorum. Aha Zinzaho görüktü. Gelme kanki sen. Gelme. Tamamdır, ben aldım. Kanki seni keserim yalnız ha. Hayırdır lan? Vur oğlum. Vur oğlum. Yemin olsun durdurulamıyorum ya. Flash'ımı da attım ama olsun. Şeyin bitmesin diye ya. Ultim bitmesin diye attım. Zaten yetişemezdim herhalde. Bilmiyorum. Bu ne yapıyor? Allah Allah. Allah akıl fikir versin bizim Zoe'ye. Bari alameti açalım da şu kuleyi açalım.
Adamların daha ilk kulesini alıyoruz. Adamlar bizim top lane ve bot lane kulesini çoktan almış. Çok sıkıntı maçı yemin ederim ya. sekiz skor var. beşi bende. Durumda sekiz sekiz derken Garen bir skor daha aldı ve dokuz sekiz yapıyor. Helal olsun Garen diyoruz. Demasya diyoruz. Neyse fazla abartmadan oyunumuza geçiyoruz. Bir ejder gördüm sanki orada. Evet, Akali yargı dağıtıyor. Şu ejder free iken ben bir alayım. Tarayıcıyı da şöyle açalım. Totem yok. Karşı takım totemli oynamıyor. Karşı takım da kötü. Bizim takım onlardan da kötü birader. Yine bir bir ve dokuz vakası ile sizlerle birlikte olabilirim. Bakalım ne olacak. Al bunu babacığım. Güzel. Ejderimizi de aldık. Şu kuleyi bir açın artık ya lütfen. Şu kuleye bir saldırın ya. Bizim Zoe'yi Caitlyn'le Akali sıkıştırmış ama Caitlyn sen öldün gibi kankamdan. Çok iyi. Sen de gel. Çok iyi be. Double kill. Çok iyi oldu bizim için. yedi bir olduk. Şu anlık her şey yolunda. Sadece yolunda olmayan şey takımın kötü olması ya. Yani benim için her şey yolunda. Takım için hiçbir şey yolunda değil. Xin Zhao bana saldırır mı ki? Zoe de baitlemeye çalışıyor ama uyuttun. Ama Q'nu vuramadın. Pantheon geliyor. Geldim sana, öldün kanki sen ya herhalde. Ultim gelecek. Oğlum birini keseyim. Birini. Ya of, benim hatam. Şu salak Zoe'yi kurtarmak için gittim ultim olmadan adamlara saldırıyorum ya. Abi var ya, sadece kendinizi düşüneceksiniz bak. Zaten yani efsanevi derecede herkes tek. Yani hakkını vereceksiniz ya. Sadece kendinizi düşüneceksiniz. Adama bak. iki üç gidiyor. Aslında çok da kötü değil de. Ya olsun abi. Oraya Pantheon gelmiş. Bir sürü adam gelmiş. Thresh gelmiş. Xin Zhao orada. Ultim yokken adamı kurtarmaya çalışıyorum ya. Arkadaşlar bir an gerildim ya. Zoe kardeşim sen de kusura bakma da. Yani baitleyeceğim diye de ölme ya. Pantheon oradaydı. Hadi lan be. Ya flash atmayı düşündüm. Ama dedim ki Pantheon değer mi flash'ıma dedim. İçimdeki muhakemeyi gerçekleştirdikten sonra değmeyeceğine karar verip flash atmadım ve adam kaçtı. Olsun bakalım. Neyse bizim ölümün dansı bitti baba. Biz niye base atamadık? Yanlışlıkla joystick'e dokunduk herhalde, hareket ettik. Neyse base atıyoruz. Ölümün dansını çekiyoruz babacığım. Bundan sonra da direkt Sterak alıyoruz.
Sterak'ın falan verdiği sıvışma ile de rakipleri kesiyoruz derken bu flash attı. Ben de flash attım kardeşim. Sen öldün. Ultim var. Ultim bozulmaz. Zafer Efsun'unu da bastım. Hızı da aldım. Seni de keseceğim. Seni de keseyim öleyim. Lan abi. Cana bak, onu kesin lütfen ya. Lan oğlum lütfen kesin ya. Lan Garen o adam bıraksan Thresh'e koşsan belki yakalardın. Neyse. Oyuna tam gaz devam baba. Pantheon Zoe'yi kovalıyor. Geliyorum kanki. Bana doğru koş. Bak o buradan dolanacak mı? Dolanırsa keserim. Kankam hoş geldin ya. Beklemiyordun değil mi? Ya bakayım buraya. Ya bakayım. Ya ama senin fenerine var ya Thresh. Yemin ederim kaç kişi kurtardı öyle. Allah bilir. Neyse ya. Biz orman dönmeye devam edelim derken Garen saldırıyor bunlara da kanka sen de çık. Ora dört mü oldu? Aynen ora dört kişi oldu. Vallahi gözüğün yaşına bakmazlar. Tokatlayıverirler de. Ora karıştı ya. Kes şu Akali'yi. Güzel çaldın Garen. Harikasın Garen'cim. Çıkalım buradan yoksa öleceğiz. Caitlyn arkadan güzel geçiriyor. Çaktırmadan. Kanka burada öleceğiz. Çık. Çık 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 çık. Çık kardeşim, çık kardeşim, güzel kardeşim, çık bir tanem. Adama triple attırdınız ya. Bak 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 bak. Quadra mı atacaksın, gel bakayım. Oğlum sen sen hayırdır lan? Oğlum az daha kesecekti yalnız ha. Az daha kesiyordu. Yani zor kurtulduk. Neyse neyse. Çok sıkıntılardayız vallahi arkadaşlar. Takım biraz kötü ya. Şu Caitlyn'i kesemez miyim? Bunu keselim. Gel lan, ultimi açtım senin için. Vur buna. Abi adam hem flash atıyor hem roket kemer atıyor. Ne bileyim hiçbir şey bulamadı. İttiriyor, hiçbir şey bulamadı. Q'yla çekiyor, tutuyor. Adam kendini kestirtmiyor ya. Çok kanser çarsın Thresh'cim. Haberin olsun. Şu yukarıya oynayamaz mıyız? Tamam. Thresh'i kesti Garen. Ben de Caitlyn'e geliyor. Caitlyn'den niye kaçıyorsunuz ben anlamadım. Yapacağın şu bak. Ultiyi açacaksın. Hiç stun yemeyeceksin. Ama pardon ya. Benim sonsuz ultim var. Sizin yoktu. Neyse. Güzel. Buradan buradan da Caitlyn skorunu aldık. Sterak'ımız bitti. En kısa sürede Sterak almamız lazım ama benim çarpıma şu an on yedi on beş saniye falan var. Kanka bunu alamayız gibi ya. Bak Zinzaho da geldi. Benim canım yüzde ellinin altında. Ya burada sıkıntı, fight'ı da zor kazanırız. Bak direkt bana fokusluyor. Kaçacağım flash atıp da adam hem tutuştur attı hem Q attı. Çok vuruyor ya. Yemin ederim çok vuruyor. Adam on iki kill alacak şimdi. on ikinci killini de aldı vallahi. Sıkıntı. on ikiye dört gidiyor adam. Baronu falan da aldılar. Ne yapacağız şimdi biz? Yani çok gerideyiz ya.
Takımda skor var da hani. Karşı takım çok önde. on skor önde de bu ne yapıyor ya? Kanka o kadar da değil. Sen bir öl. Adamı ne zaman kessem shutdown ya. Ne zaman kessem shutdown'u var üstünde. Ölmeyeyim lan. Oğlum öldüm mü? Vallahi öldüm. Ultim olmadığı için oradan oraya alıp oradan <laughs> oraya vurdular beni vallahi. Oyun bitmesin lütfen. Lütfen oyun bitmesin. Lütfen. Kanka ruh gömleğini alacağım çünkü Akali var karşıda. Oğlum herkes öldü. Tamam, Allah'tan kulenin kalkanı var da oyun bitmeyecek. Sadece Akali ile kalsa yine iyi. Twitch de büyük kasıyor. Bir de karma var üstüne. Yani ruh gömleği çok iyi olacak bu takıma. Mid inhibitörü vermek çok kötü oldu ya. Aha totem attı biri. Gel lan buraya. Hayırdır? Oğlum benim de var flash'ım. Seni keseceğim. Çok güzel. Az geri çıkayım. Devam edeceğim. Az çıktım. Geldim. Çıktım. Geldim. Çıktım. Geldim. Kes bunu. Güzel. Bu arada Zinzalon'da shutdown aldım. Devam edebiliriz. Geliyorum. Attım. Verdim slow'u. Lan, lan öl. Tamam güzel. Çarp atamadım ya. Range'e girmedi. İttir abi şu minyonları ittir ya. İnhibitörden deli gibi inhibitörü açtıkları için deli gibi minyon geliyor. Ruh gömleğim bitti. Hemen aldım. Ardına da bir tane Randuin'in önerelim. Çünkü karşıda Caitlyn var, Akali var, Pantheon var, kritik, kritik hasar vuran üç tane şampiyon var. Randuin'in tam bu maça gidecek item arkadaşlar. Kanki buraya bir selamun aleyküm diyelim. Şöyle Akali'ye bir tane E. Tamamdır, güzel. Pantheon'u boş ver. Caitlyn'e dön abi. Caitlyn önemli. Ultimiz bitti ama keseriz herhalde. Kalkan yayı çalıştı da tamam kestik. Öldük mü biz buna? Buna herhalde ölmüyoruz. Vur oğlum. Vur oğlum. Vur oğlum. Çok güzel. Ama bu bizi keser. Lan gel lan. Oğlum çok can, çok can çalıyorum. Konuşamıyorum. Hadi quadra. Ultim geliyor. Tamam, W'den kalkan alıyorum. Çok fazla can, can kazanıyorum. Lan konuşamıyorum. Oğlum lan kaçma. Abi kessem bile quadra'nın süresi bitti ya. Ama seni keseceğim. Ya abi senin skillin kaç saniyede geliyor? Öl lan. Şükür. Allah'ım ya Rabbim. Oğlum çok iyiydi be. Çakma quadra attık da olsun bakalım. Ben bunu quadra'dan sayarım. Siz de sayarsınız eminim arkadaşlar. Sayarsınız ya. Yalnız bizim e, top lane tarafındaki inhibitör de açılmış. Ya çok sıkıntı ya. Pantheon burada. Beni görmeden bir base atayım. Manam hiç yok.
Tamam, manamızı canımızı toplayalım abi. Ondan sonra devam edelim. Kadim var. Kadim'i al almamız lazım yani. Kesin almamız lazım bu oyunu kazanmak istiyorsak. Pantheon karmaya saldırıyor. Kesti mi? Kesti abi. Kesti. Yanında Zinzao'yu görüyorum. Kanka ben o base'i sana attırmam. Gel buraya. Öl oğlum. Oğlum Akali çıktı bir de buradan. Akali'yi hiç görmedim. Ama oynarım. Gel bakayım. Gel bakayım. Çok güzel. Zoe de çok güzel stun attı bu arada. Akali nerede? O da gelsin. Tamam. Galen kesti onu da. Bu arada rakipten üç kişiyi öldürdük. Hemen kadim. Hemen, hemen kadim. Konuşamıyorum yemin ederim. Aşağıda Caitlyn var. Caitlyn'in birini tutması lazım. Al bunu. Al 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 al. Al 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 al. Lan çalmasın sakın. Tamam tamam, Zoe aldı. Kes bunu. Hemen base at. Hemen base at, base at, base at. Twitch kurban olayım tut onu Twitch. Kurban olayım tut onu. Kanka tut onu tut. Lan minyonları kes. Lan minyonları... Ya abi bu nasıl bir... Ya of. Kaybettiğim oyuna bakar mısın ya? Lan yemin ederim çıldıracağım. Kaybettiğim oyuna bakar mısın ya? Adamlar üç inhibitörümüzü de açtı. Minyonlar bitirdi oyunu ya. İşte arkadaşlar inhibitör gerçekten çok önemli. üç inhibitör açıldıktan sonra oyunu kazanma şansınız yok denecek kadar az ya. Baksana altı on üç, üç sekiz, üç altı, bir yedi, yemin ederim bir ve dokuz atmışım tam anlamıyla. elli K'da hasar vurmuşum. Ne diyeyim arkadaşlar. Yorum sizin. Beğenirseniz beğenip abone olmayı, bir de yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Vallahi bıktım böyle oyunculardan. Neyse, öpüldünüz. Mucuk.